Değil ya. Oha duruyor.
Kendi kendi değil mi? Kendi değil mi ya?
Valla. Lanetli şato gibi duruyor bence.
<laughs> O da olabilir. Şuraya bak ya, kapkaranlık.
Biraz bekleteceğim sizi.
Ee, öksürüyorum. Diyordum sigaram kaldı.
Kanka şimdi benim alet ne işe yarıyordu?
Tövbe.
Kanka
Tövbeler olsun.
Ha, okey.
Bak indirip kaldırıyor bak bak.
Peki kıçımdaki ekstra parça ne işe yarıyor?
o bir şey yaramıyor.
İşte aldığım balyaları ona topluyorum.
Lights are wet and there's sweat on your embrace. There's one other thing I dare. Lights are out and there's time to your
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Farming Simulator iki bin on dokuzun yeni bölümüne karşınızdayız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni ekip var. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk be ya.
Bak el sallıyorum bak.
Abi bu bölüm ne yapıyoruz?
Bak el sallıyorum.
Vallahi Batuhan <chuckles> el sallıyor.
Al işte. Abi bu, bu bölüm e, biteceğiz tarlamızı.
Merhaba merhaba.
Şey yapacağız. Neydi? Balya yapacağız. E, her şeyimiz hazır. E, balya makinesini nasıl aldığımı anlatayım.
Tamam. Anlat bakayım.
E, şimdi ilk baş bizim kırmızı şey vardı ya biçerde var. Onu sattım. Çıkan parayla şey yaptım. E, bankaya biraz borçlandım. Ne kadar borcumuz var? Şu anda bankaya beş yüz bin borcumuz var devlete.
Hey maşallah.
Öyle değil.
O şekilde aldım abi.
Öyle. Hı hı.
O şekilde aldım.
Borç yiğidin kamçısıdır.
He, borç çiftçinin kamçısı.
Oha.
Yener abi karşıki dağlara gidiyorsun, ne yapıyorsun abi?
İn, indi o, oyunu Indiana Jones'a bağladık ha.
Ya.
Kamçı mamçı ne oluyor?
<laughs>
Hadi to- Şimdi Batuhan'dan sonra ben çekeceğim de nasıl olacak sistem?
Abi o kam.
Abi şimdi e, Batuhan onu toplarken ben, ben, benim bir sıra daha gitmem lazım. Çünkü senin alet büyük olduğu için buraya sığmayacak.
İşte.
<laughs> Demek onu boşaltıyorsun değil mi? Ha tamam. O, otomatik boşaltıyor herhalde de bilmiyorum.
Otomatik boşaltıyor diye biliyorum kanka.
Bence Yener abi biraz bekletmesi lazım.
Aynen. Şu komşunun tarlasını sürsem.
<chuckles>
Abi adama, adam devlet dava açacak bize yoksa.
Biraz yere balla.
Olsa ne güzel olur ha.
Hemen yerde balya göremiyorum hala.
<unintelligible> Daha çıkmadı kanka.
E, çıkınca söyle. <laughs>
Ne yapıyorsun lan Faruk? Akıta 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 gitmişsin.
Boşaltarak gidiyorum. He, boşaltıyorum.
Tövbe.
Yoru da iyi kapadık abi ya.
Tövbeler olsun.
Abi bu arada para sıkıntısı çekersek e, yan komşuya gidip oranın tarlasını ekip biçebiliriz.
Hadi be.
Aha.
Hırsızlık olmuyor mu?
Kiralama var ha.
Ha şey.
Tarla, ki, tarla kiralama değil. Alet kiralıyorsun. Adam sana aletlerini veriyor. Sen biçiyorsun, ekiyorsun, paranı alıyorsun.
E çok iyiymiş.
Oo iyi paraymış.
Yanı başımızda mis gibi geniş arazi var.
Aynen.
Dur ben boşa
Baksana.
Aynen aynen.
kalınca öyle işlere gireyim ya. Arada.
Valla.
Olur kanka. Benim aletim akıtmıyor.
Niye boş boş?
Nasıl akıtıyor?
Batu çekil oradan Batu.
Deliğin tıkanmış ya.
Oo, çok tehlikeli duruyormuşum. Hemen çekildim.
Heh, trafik oldu.
Ha dur o zaman.
Lan trafiği sıkıştırdın.
Dur o zaman trafik aksın da sonra bize sıkıntı olur.
Bak Mehmet çıkartmadın mı hala içindekini?
Çıkıyor, yeri çıkıyor kanka da.
<laughs>
<chuckles>
Ikın ıkın biraz daha çok çıksın.
Şuraya biriktireyim ya, ondan sonra dışarı taşıyor.
Ona ne ne?
Birik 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 birik.
Sıçacak şimdi dur.
Ona ne?
Bekle bekle.
O yerdeki un ne ya?
<laughs>
Bir de iki buçuk kalmış ya.
Bu mu?
He, mısır unu.
Yok nişasta.
<chuckles> Olabilir.
<laughs>
Sarı sarı zaten.
Mehmet geliyor, Mehmet ucunda. Geliyor vallahi.
Ucunda ucunda geliyor geliyor.
Bak pırtlatacak birazdan.
Aha Mehmet, Mehmet'in götünü takip edelim dur. Sıçacak elimize alalım onu.
Baksana sı he, sıçma makinesi.
Yener abi sen başlayabilirsin abi baştan.
<laughs>
Yola, yola fırlatma Mehmet.
<laughs>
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 Dur dur çarpacak şimdi adam benim şeye.
Çok iyi ya. Şu an Mehmet'in götünü bekliyorsun. <laughs> Ne zaman sıçacak da biz onu alacağız.
<chuckles>
Dur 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 alet şey yapmadı o.
Arada bir şey söyleyeceğim Yener abi.
Ee,
İyi.
Ee, şimdi ayrı zamanda balya yapıp satacağız ya.
Evet.
Aynı zamanda benim depomda yulaf birikiyor.
Aha düşüyor.
Onu da satacağız. Güzel para elde edeceğiz. Hadi bakalım.
O! Güzelmiş.
Abi çekil şu araç geçsin de ben geniş alayım.
evet sıçtım bir tane alabilirsiniz.
<laughs>
<chuckles> Nokta kadar.
Evet o sıçtığını gördüm de almam için yer açmanız lazım.
<laughs>
Yer açmanız lazım.
Çok iyi ya.
Ne yaşadım lan ben? Ha iç kameraya geçmişim az.
Burada böyle deviriyordum az kalsın.
Aman aman.
Ben bir şey mi takılıyorum? Yok takılmıyorum.
Devam. Oradan U yap.
Bir dakika.
Orada sağa döneceksin, sola döneceksin, istifan.
Ne tarafa doğru açılıyor bu? Ha tamam. Ya ben direkt şöyle yapayım abi.
Faruk geliyor yenisi. Ucunda.
Şöyle
Ne geliyor Mehmet?
Bak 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 ucunda bak.
genişten doğranayım da.
Ha, geliyor, geliyor, geliyor. Müzik müzik kaldı. Hadi, hadi düşecek, düşecek.
Hadi.
Milletin tarlasını eziyorum, helal etsinler.
Hadi.
<laughs>
Düş artık.
Düştü mü? Düştü, düştü.
<chuckles>
Abi ne yapıyorsun?
Düştü Mehmet.
Aa düştü tamam. Şöyle geniş alayım orayı da.
Abi yapma öyle şeyler balya.
Ama çok seyrek sıçıyor ya. Hızlı giden at gibi.
Ee.
Abi
Aha Batu aldı vallahi. Batu aldı.
Vallahi aldım. Başka sıçmık var mı?
Var var ileride var, ileride yukarıda.
bir tane daha var orada ileride.
<laughs>
Bunu aldım ben, bunu devam edeceğim dur. Şöyle gideyim durayım da bakayım ilerideki sıçmayı vurayım. Şurayı bozmuyoruz değil mi? Bak o, o mod yok.
Yok bozulmuyor.
Ha iyi bak. En güzeli o ya. Bir de onunla uğraşırdık ha.
Etmeyle.
Ben Yener abinin yaptığı yerlere gideyim.
Abi ne yapıyorsun?
Abi bak yamuk yapmışsın. Burada yanına da tanecik tanecik attırmışlar.
Evet, yandan arttırmış.
Yalnız abi senin yaptığın yerden gitmiyorum ben. Orada <laughs> çekmiyormuş.
Tabii canım, iri oyuklar var yani.
Aynen.
Batu ileride bir tane daha var.
Yalnız bu sıçmığı alman lazım ha.
Tamam alacağım o şeyi <laughs> kanka.
Üstünden geçerken gidecek.
Geliyor bir tane daha. Bir tane daha geliyor. Ah, ah, Allah.
Dur Yener abi ben şuradan şunu kestirmeden alacağım. Bir dakika bekle abi.
He, mantıklı.
Ha, gene
Oo, alıyorum.
E sen de beni görünce boşaltıyorsun içindekini ya.
Hoppa. Hadi devam et abi.
He?
Adam nasıl yapıyor? Kare kare şuna bak. Tam kare çıkartıyor helal.
Vay be.
Başka var mı kanka?
Şu ileride var.
Var burada var.
Burada var kanka bir tane de.
İleriye de attın. Tamam.
Oh.
Abi sıkılan, olur, sıkılan olursa makine değiştirebiliriz, bilginiz olsun.
Hadi bakalım.
Valla be-, benimki şu an çok keyifli ya.
Valla ben bayağı eğlenceliyim.
Bak bir tane daha çıkardım.
<laughs> Yani eğlenceliyim de yani mutluyum ya.
<chuckles>
Şu an gayet şeydeyim yani memnun.
Zevkli ya şu anda. Batu orada bir
Sıçmak zevkli
Önce şunu alayım.
tane daha sıçtım bak.
ya.
Aynen iki tane bırakmışsın.
Hemen oldu orada. <chuckles>
<chuckles> Bir tanesi de yolda.
Ola, yola mı bıraktın lan?
Yok y-, yolda yani çıkacak şimdi kanka. Çıkacak.
Oo.
Ay! <chuckles>
Dur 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 dur.
Abi ağırlaştıkça dönmem zor oluyor.
İçinde kalanı yapayım dur.
Bir dakika beklersen. Ah, ah gayret döneceğim.
<chuckles> Bir tane daha çıkacak şimdi.
Altta bırakıyordun.
Bunu da aldım. Daha çıktı mı la?
Ee, bir tane daha çıkacak şimdi kanka.
Orada bir tane daha var Batu. Çıkmadı mı Batu? Mehmet o?
Çok az bir şey kaldı ya.
Ben aldım aldım.
Ucunda.
Aha!
Şunu kapayım da çarpmayayım.
Kimse çıkacak.
Yola çık, birazcık ters çıktı ama.
Tamam açayım. Tamam buradan ararım. Daha iyi.
Daha iyi.
Tersten ararım <laughs> kanka. Ben de. Tamam ben onu da aldım. Biraz hızlanayım da Yener abi şey yapsın o işi.
Mehmet şey olsaydı, çeki demir olsaydı birbirimizi bağlar çekerdik lan.
Ben şöyle düzleştireyim kendimi.
Ha. İyi olurdu ha öyle. Aslında. Dur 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 dur.
Tampon yap, tampon yap.
Tamam benim yer doğurunca ben bunu nereye boşaltacağım?
Çekmiyorsa ittireyim arkada ya.
Çekmiyor.
<chuckles>
Bekle dur, daha bekle dur.
Getirdim abi.
Heh.
Bakıyorum şuradan kontrol ediyorum. Dıştan kontrol edeyim. Bakacağım. Emanet etmek
Bir tane daha. <laughs>
Ulan Allah ka lan devriliyordum lan.
Ne güzel gitti.
Mehmet sevdin sen o işi ha.
Ben sevdim ya bu işi.
<chuckles>
Nereye bıraktın lan? Allah seni.
Nereye bıraktın lan?
Dönüşte alayım bari onu.
Çok güzel ya bu iş. Tamam.
Abi.
Tepe camı neyle açılıyor tepe camı?
Aynı yere bir de.
Nasıl tepe camı?
Traktörün üstündeki.
Onu, onu, o açılmıyor. O traktörü açılmıyor. Onda özellik yok abi.
<chuckles>
Oo kaldım hemen. Dur. Yener abi senin geçmeni bekliyorum abi.
Fazla içten sürem ya.
Hı?
Fazla içten sürem traktörü. Aman bir çöl döver.
Vallahi fazlalaştıkça zorlaşıyor kanka.
Ee,
O yüzden sıkıntı yaşıyor mu? Ha ondan geçemiyorsun sen.
Üstünden geçsem ziyan edecek muhtemelen.
Öyle mi düşünüyorsun? Bir şey olmayacak ama.
Bekle ittirme Mehmet.
Geri geri de daha zor oluyor.
dur dur.
Birazcık yoru kapıyı diyoruz.
Bir tane daha bıraktım oraya. Ee.
Geldi geçti yolu hep bırakıyor.
<laughs>
Abi ben bir önden yardırayım bakayım ya oradaki şeyleri alayım.
Kanks burada bir tane atladım. Bir tane kaldım.
Nerede?
Sana demedim ya. Faruk'a dedim.
Ha ha tamam. Selamünaleyküm kanka.
Tarlanın içinde boş boş dolanıyor. Lan ne yaptın? Dur lan dur dur.
Ah!
Dur dur bitmiyor.
<laughs> Geçirdi mi lan ne oluyor?
Aa doldu doldu. İçim doldu içim doldu. Tekne lazım, içim doldu.
İçim mi doldu? Tövbe estağfurullah.
He.
İçim mi doldu? Tövbeler olsun.
Aynen.
Boşalt kanka içimi. <laughs>
Nereye boşaltacağım?
Anlat bize derdini.
<laughs> Şuraya bo-
Baş,
Boşaltamıyorum.
şuraya boşalt ya.
boşta traktör kaldı mı?
Benim önüme boşalt. Ne yapıyorsun oğlum?
Giderim oğlum.
Oha!
Ağzından alıyorsun oğlum. Ne yapıyorsun? Oğlum daha bitmedi.
İçim lan.
<chuckles> O da iyi yöntem ha. Alabiliyorsa güzelmiş.
<laughs>
Oğlum bitmeden alıyorsun. Ayıp.
Yok tam bırakıyordu kanka, havada aldım. <laughs> Yemin ederim.
Şunları alayım dur.
Havada mı aldım ya?
Şuradakileri de alayım da.
Ekinleri biçtin abi, ekinleri götürüyor.
Adamın şeyini havada aldım ya. <laughs>
Ah! Çarpışacağız şimdi. Oo, sıfıra sıfır gittik ha.
Beklemeniz gerekiyor, benim bunu boşaltıp gelmem lazım.
Tamam.
Tamam kanka boşalt.
Ulan ben havada aldım ya.
İçimde kaldı bir tane daha.
Güzelmiş ya.
Araç kesiyorum abi. Para <laughs> vererek çalışıyorum. Hadi dönüştü şu küçük yeri de halletsen.
Ümit.
Evet kanka.
Dur bekle.
Oo, arkam bayağı dolmuş ha.
Bak, bakayım dur bir inip bakacağım. Göremiyorum, arkamı göremiyorum o derece.
Durdum kanka, ne oldu? Seni bekliyorum.
Abi burada bayağı bir yer var aslında ya. Sadece ağırlaşıyorum o kadar. Bu beni havaya mı uçuruyor?
Yavaş gidiyor.
Oo.
Bakayım bir. Daha var ya. Alır bayağı.
Aynen bayağı daha yarısı anca ya. Ama kanka ağırlaştı bir. Dur yolda kapamayalım da şöyle gidelim. O uçurtuyor biraz hafif.
Batı yol kapamayı çok seviyor ya.
Yo. Kim söyledi? Ben keseceğim araç da kestim.
Ne diyorsun?
Aynı adamdan geçiyor. Burada hep tanıdık orada.
Oha Yener abi nasıl drift atıyor bak bak bak.
Şurada biraz motoru durduralım da boşa çalışmasın. E kanka nasıl gidiyor?
Oo merhabalar.
Oy, birdir bir oynadı ya.
Mehmet buradan boşa atıyor arkadaşlar. Ben de sıçmıyor alıyorum.
Tövbe.
Faruk ne yaptın kanka?
Güzel sistem ya.
Boşalttım geliyorum.
Tamam.
Bundan yıkamasını yapacağım ben iş bitince ha.
Yıkamayı Batu'ya verin haydi.
Yani yıkamayı bana verin, ben çok seviyorum yıkamayı.
Yıkama yağlama Batu'nun işi ya.
İyi ya. Şey yapalım Faruk istersen.
Abi ben samanlığın üzerinde uyuyorum azıcık, beni kaldırsın.
Bir tanesini şuraya çekelim. İstersen.
Neyi?
Boşaltmaya ta oraya kadar gitme. Römorkü birini buraya.
Traktöre bağladım zaten ya, onu getireceğim biraz sonra.
Evet. Oradan mı başladık? Gelin.
He.
Hadi bakalım. Bu arada otuz beş bin para var.
Benim, benim önümdeki biraz daha büyük açılı bir şey olsaydı daha kolay olurdu.
Tövbe.
Tövbe estağfurullah.
Hmm.
Büyük ve açılı. Hani filmlerdeki yamuk olanlardan mı?
Büyük var.
Şöyle yedi sekiz metrelik bir şey olsaydı güzel olurdu.
Bunu bir kapayalım ya, gereksiz şöyle. Abi sana hareket yapıyorum ha.
<laughs> El sallıyor ya.
Sana hareket. <laughs>
Hidroliği bozacaksın dur.
Lan pompayı pompasını.
He.
Sen kal abi öyle.
Bak orada bir, bir damlacık ot kalmış orada.
Evet be. Ha onu da <laughs> Yerel abi niye
Allah!
<chuckles>
öyle duruyor? Bak Orhan benim benim güzelim turuncuma vuruyor bak.
Tamam.
Yapmayın şöyle şey. Ayıptır, günahtır.
Bir daha çıkardım.
Aa aşağıda da yol varmış lan.
Açam.
Ulan gör.
E, orası yarım kalmış ama ne olacak şimdi?
Neresi kalmış abi?
Abi sıranı bekle. Abi. Sıra... Aa dur. Dur
Haydi.
Bir saniye abi.
çekilin burada. Aha aha.
Bir saniye geçiyor.
Aha geliyor, dur havada alayım onu da.
Sıçmak üzere kap.
Dur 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 geliyor.
Abi <laughs>
Geliyor geliyor dur.
Kaç kaç.
Dur ıkın kanka.
Ah dur alamadım dur.
Doğru alamadım, ben de geri kaçayım. Sen rahat ol. Oyum Allah. <laughs>
Kaç kaç.
Oha! Hakikaten götüreyim.
Tövbe tövbe.
Kanka aldım ben, sen rahat ol.
Tamam.
Güzel abi neler diyor.
Tövbe.
Ya şu an traktörün götü yani, doğru söylüyorsun.
He aynen.
Yani.
Onun da bir götü var yani. Traktörün de bir götü var.
Yani.
<laughs> Allah'ım ya. Siz ne anladınız ya, Allah Allah.
Ye.
Bir şey dedi de neyse.
Yani ya.
<chuckles>
Bak videodaki sen, bak sana diyorum, sen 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 onu çok yanlış anladın. Ben seni anladım mı? Böyle olmayın çocuklar. Anam ne oluyor ne? Ne oldu ne?
He, şuraya daldı mı çıkaracak muhtemelen.
Aha, geliyorum kanka, geliyorum kanka.
Ulan.
Lan.
Faruk'un işini bozma da.
<chuckles>
Bozma kanka Faruk'un işini. Geliyorum ben. Alacağım onu. <laughs> Havada almaya alıştım.
Dur lan.
<laughs> İlla alacağım onu. Ver onu bana.
Çıkaracak şimdi zaten.
Selektör yapar.
Ha, ben buradan geçiyorum, sen ne yapıyorsun? Ben onu havada alacağım, taktım onu. <laughs>
Şimdi düşecek zaten ya, az kaldı.
Hadi hadi. Hadi.
Batu üstünde kaç tane oldu? Bir sayı, sayı yazıyor mu?
Aldım havada.
Batu?
Ha dur bakayım kaç tane oldu.
Kaç tane yazıyor?
on tane olmuş kanka.
E, daha altı tane hakkım var. altı tane daha alabilirsin.
Var zaten aynen, ben demin göz kararı baktım da.
Güzel güzel.
Ben de öyle tahmin ediyorum. Çok iyi ya, havada alıyorum falan. Aa çıkmış bir tane de, dur dur yetişeceğim ona.
Bitiriyoruz Faruk. Faruk hadi hadi.
Bekle gitme şurada.
<laughs> İtme.
Dur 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 dur. Şuraya bir yığayım. Dur dur yığdım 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 yığdım.
Ver şunu da. Ver şunu da. Ver şunu. <laughs> Şunu ver artık. Ver artık.
<chuckles> Kaçıyor.
<laughs> Kaçma, ver şunu. <laughs> Kaçma. Kaçma, alacağım onu.
Ender abi de sağ olsun ekinlerin ucundan ucundan götürüyor maşallah.
<laughs> Ver şunu ver. Ver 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 ver.
Ya o kargaların hakkı.
<laughs>
Aha.
Kaydetti herhalde, drop girdi.
Aynen aynen.
Oyu sıfıra sıfır geçtik abi.
Valla. Ön lastiklerim patlıyordu az daha.
Eee.
Hop.
Ha, daha, daha bir hızlandık ha. Arka arkaya olduk. Neyse yerden alayım.
Aha.
Mehmet öyle gel olmaz. Gel içime gir gel.
<laughs>
<chuckles> İttiriyorum arada ya seni.
Yani abi seni göremiyorum ben.
Ee.
<laughs> İnşallah girmez.
Batu al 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 Batu.
Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum.
Al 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 al.
Vay be.
Gel.
Al.
Alsana. Tüh oradan almıyor.
Al.
<laughs> Çok yan kalmış.
Alsana.
İttirme burada.
Ben arkanda değilim fazla. Al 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 al. Az daha yanaş.
Heh.
He.
Çok güzel. Şuradan şöyle çıkmam lazım ki yer açılsın. Faruk'un önü açılsın. Ben de genişte alayım. Abi şuraları yaptı. Ana kıçımdaymış. <laughs> Abi göremiyorum balyalardan. Kusura bakmayacaksın artık.
Aa!
Ay ön lastik patladı.
Hop hop hop.
Hey.
E işte.
<laughs>
Lastiğimi patlatıyor ya.
Şimdi Yener abinin sıkıntısı şu. Balyalardan ben onu göremiyorum. O bizi göremiyor. <laughs>
İşte.
Sonra neler oluyor? Aha bak orada çıkacak. Dur dur dur. Çıkmadan harcama. Dur abi az beklese.
İki tane dolunca şey yapıyor herhalde bu. Üçüncüyü doldururken çıkarttırıyor.
Hadi bakalım.
Ya güzel akıtıyorum ya.
Güzel güzel.
Tövbe.
Başla abi istersen yeterince açıklık o.
Hem kendi depomu akıtıyorum, depomdan da aşağı. Böyle bir sistem yok. Ha, yittirme Mehmet, oh oh oh.
Çekmiyor. Kamyon çekmiyor artık.
Sonda yittirme sonda.
Şuradaki bir, bir tane küçücük tane var lan. Onu... <laughs>
<chuckles> O alacağım onu.
O, o kalmış. <chuckles>
Ya bize yetişmek için şey yapmış oraya.
Abi bu arada yirmi dakika oldu. Bilginiz olsun.
Güzel.
Abi şu...
Güzel.
Dur şunu alayım da.
Ben de zamanlamacı oldum çıktım.
Çekelim kankanın da.
Vallahi e, tam tam yirmi dakikada gözün oraya gidiyor ha vallahi bak.
Oo. Lan ıskaladım.
<chuckles>
Demesem bir saat yardıracağız.
Neyse o düşecek kanka, onu artık aradım.
Ya sardı bayağı ya.
Ha, bu sefer çarpacağız galiba. Yok.
Sıfıra sıfır.
Abi o zaman e, videoyu bitirelim burada.
Aynen.
Hop düşer düşmez abi.
Al al Batu bunu da al.
Alayım kanka onu da hazırsa.
Abi o zaman bitiriyorum videoyu, bilginiz olsun.
Hoppa.
Tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar, e, bir videomuzun daha sonuna geldik. E, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay
Hoşça
Bay bay.
bay.
kalın.